Selam, ben Dilay. Bugünkü videomuzun konusu 15 tatilde ne yapmalısın? Hazırsan başlayalım, beni dikkatli bir şekilde dinle. İlk olarak sana bu tatilin önemini anlatarak başlamak istiyorum. 15 tatil senin için çok önemli. Çünkü bunun nedeni artık konuların durduğu bir noktadasın. Yani önceki konulara bakabilirsin, birinci dönemi tekrar edebilirsin ya da konu çalışması yapabilirsin. Bir de şöyle bir şey var, bunu kendin için bir dönüm noktası olarak belirleyebilirsin. Tamamen boş 15 günün var. Eğer bu dönemi çok iyi bir şekilde kullanırsan netlerindeki artışı sen de gözle görülebilir bir şekilde fark edeceksin. Bir de şöyle bir konu var. İkinci dönem gerçekten senin için çok ağır olacak ve nasıl bittiğini gerçekten fark etmeyeceksin. Bu yüzden 15 tatilde hem iyi bir sıkı bir tempoya girmen gerekiyor hem de birazcık da olsa dinlenmen, uykunu alman ve güzel bir şekilde de beslenmen gerekiyor. İkinci dönemin bu zorluğundan önce ikinci dönemi hafifletme şansın da aynı zamanda 15 tatilde oluyor. Sanki böyle kısa bir zaman dilimi, işte birazcık konu bakarım, biraz çalışırım, belki dinlenirim. Hani çok da böyle plansız programsız gitsem olur gibi düşünüyorsan yanılıyorsun. Çünkü gerçekten ikinci dönemin ne kadar zor olacağını bile şu an bilmiyorsun ve bu zorluğu hafifletme şansın var. Okul yok ve bu yüzden sana ilk önce söyleyeceğim şey, lütfen uyku düzenini bozma. Çünkü okul olmadı zaten 12'de uyanırım, işte 1'de derse başlarım, geç yatarım gibi düşünüyor olabilirsin. Ama şu zamana kadar kendine alıştırdığın bir çalışma temposu vardı ve sen bu tempoyu uykunla bozarak ikinci dönem aslında kendin için ne kadar büyük bir zarar oluşturduğunun farkında değilsin. Bu yüzden normalde 8'de uyanıyorsan hadi tatil olduğu için 8.30'da uyan ama bunun dışında çok büyük bir fark yaratma. Ki zaten normal çalışma saatlerinden aldığın verimi değiştirdiğin zaman saatleri aynı şekilde alamayacaksın. Uyku düzenini bozma, yeme düzenini bile bozma. Belli bir alışkanlık edinmişsin. Neden bu alışkanlığı bozup tekrar aynı alışkanlığı etmeye çalışasın ki? Bir de okul yok diye normalde 5 saat çalışıyordun okul günü. Bugün de 5 saat çalışacağım, yapma bunu. Çünkü okul zamanında da zaten ders dinlediğin için yine bir ders çalışma içerisinde oluyorsun. Şu anda eğer zamanı verimli bir şekilde kullanırsan yine çalışmanı sanki okula gidiyormuş gibi. Sabah 8'de uyandın, örnek veriyorum, 9'da okula gidiyorsan okulda çalışmana başla. Sabah 9'da okula gidiyorsan okulda çalışıyormuş gibi çalışmana başla ve okul saatini tamamla. Sonrasında da normal bir okul gününde okuldan sonra nasıl çalışıyorsan yine aynı şekilde okuldan sonra çalışıyormuş gibi çalışmaya devam et. Yani 15 tatilde çalışma saatlerini 2 katına bile çıkarabilirsin. Şimdi sana 15 tatilde kendi bir günümü anlatacağım. Ben 15 tatilde İstanbul'a gelmiştim ailemle, çok net bir şekilde hatırlıyorum ama ders çalışma tempomu bozmamak için bir tane valiz getirmiştim. Yarısını kitaplarla, yarısını da kıyafetlerimi doldurmuştum. Ve burada da zaten kendime deneme alacağım diye düşündüğüm için çok da hani deneme kitaplarımı getirmemiştim. İlk önce şunu yaptım. Konu eksiklerimi tespit ettim. Bakın bu gerçekten çok önemli çünkü birinci dönemden sonra ikinci dönemi geçtiğinizde konu Çalışmak istemeyeceksiniz. Özellikle birinci döneme tekrar bakmak istemeyeceksiniz. Çünkü sınava az kaldığını düşüneceksiniz. Daha çok soru çözmek isteyeceksiniz. Bu yüzden 15 tatilde eksik olduğunuz konulara bol bol bakmak için zamanınız olacak. Ben de tam bu şekilde yapmıştım. Konu eksiklerime bakmıştım ve bir günümde sabah uyanıyordum. Konu eksiğim varsa onun videosunu izliyordum. Daha sonrasında sorularımı çözüyordum. Daha sonra da işte o günü o şekilde kapatıyordum. Tabii bunlar benim ilk günlerimde. Yani yaklaşık bir 3-4 gün bu şekilde götürmüştüm. Çünkü çok da fazla geride konu eksiği bırakmadan birinci dönemimi tamamlamaya çalışmıştım. Sonrasında 15 tatilimin kalan zaman diliminde ise 8'de uyanmaya çalışıyordum en geç ben. Çünkü uykumdan kısmamaya çalışıyordum. 8 saat uyumaya çalışıyordum. Ama yine de normal bir okul günümde erken uyandığım için 15 tatilimde de bu alışkanlığımı bozmamıştım. Kahvaltımı yapıyordum ve direkt dersin başına geçiyordum. Genelde Türkçe'de işte paragraf çözerek başlıyordum. Daha sonra da bir tane deneme atıyordum. Ve bu denemeyi attıktan sonra çok güzel bir şekilde analizini yapıyordum. Bu yaptığım analize göre günümün kalanını planlıyordum. Abla peki gününün kalanını neye göre planlıyordun diyorsan da örnek veriyorum matematikte cebirsel ifadelerde yanlış yapmışım, fende mevsimler ve iklimde yanlış yapmışım. Bu konulara çok yüzeysel bir şekilde bakıyordum. Eğer detaylı bir şekilde bakma ihtiyacı görürsem tabii ki de bir tane videosunu açıp izliyordum ama genelde çok belli başlı konularda zaten belli başlı yerlerde yanlış yaparsınız. Hani böyle çok ayrıntı bir nokta olur ve o ayrıntı noktayı kaçırdığınız için zaten yanlış yapmış olursunuz. Ben de o konunun o kısmına bakıyordum ve oradan soru çözüyordum günümün kalanında. Yanlış yaptığım sorulara göre soru çözümü planı oluşturuyordum. Benim bir günüm bu şekilde geçiyordu. Seninkinin nasıl geçmesi gerektiğini de sıradaki videoda anlatacağım. Bu yüzden abone olup zil açmayı unutma. Bu tatilde yapman gereken 4 şey de şunlar. Birincisi konu taraması. Bu tatilin ana odağı birinci dönem eksiklerini kapatmak olmalı. İkincisi MEB testlerine bakman çünkü örnek sorular LGS'de çıkabilecek sorulara benzer oluyor. Üçüncüsü denemeler. Burada branş denemeleri ve genel denemeler çözmen çok önemli. Ve burada da sana şunu tavsiye edeceğim. Eğer birinci dönem konularını bitirdiysen LGS'ye en yakın soru tipleri de LGS olacağı için 2020 ve 2023 yıllarının LGS'sini çözebilirsin. Bunlar sadece birinci dönem konularından oluşuyor. Ben de 2020'ye girmiştim bu arada. Ve en önemlisi, bunu da sana saklamıştım. Bu tatile başlarken kendine çok net bir hedef koy. Ve bu hedef için çalış. Tatil bittikten sonra ise öz eleştirini çok dürüst bir şekilde yap. Neleri doğru yapmışsın, neleri yanlış yapmışsın bunları tespit et. Doğru yaptıkların için kendini ödüllendir. Yanlış yaptıklarını da ikinci döneme pasla ve sonrasında ise ikinci döneme bomba gibi bir şekilde başla. Eğer ilk defa karşına çıktıysan faydalı içerikler için abone olmayı unutma. Kendine çok iyi bak. Tatilde başarılar. Görüşürüz.